Deneme. Hmm, acaba bir mikrofon çalışıyor mu? Hmm. Is, boyfriend sen hiç böyle banyo almadın mı? Hı? Yo, benden gelmiyor. Bu Garcelo mu? Oo, do <coughs> Oo dostlar, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? <coughs> Senle bir sigara yarışması? Hayır, olmaz. Ama rap düellosu tercih ederim. Hmm, rap düellosu mu? Olur, tamam. Kabul ederim. Hmm, güzel. Bir sigara ne kadar para ediyor onu bilmezsin sen. Ama hayır, sigara zararlı, vücuda zararlı onu. Hayır, sigara iyi, al bir iç şunu. Al. Hayır, ben smoothie tercih ederim ama. Ama sigarayı seversin. Iy ıy, dumanı çok kötü kokuyorsun Garcelo. Ama ben seviyorum bu sigarayı. Sigara sigara bastır. Sigara. Hadi başlayalım. <coughs> Garcelo iyi misin? İyiyim iyiyim. Sıkıntı yok. Ama devam. Hadi. Sigara. Garcelo. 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 Ben sigara içtim içtim, sabah akşam bunu içtim. Hayır, onu içmez zararlı, sigara kötü bir şey. Nasıl kötü, onu alma, dur onu içeceğim. Hayır, izin vermiyorum. Ama sigarayı içersem ölürsün. Ama smoothie'yi tercih et. Hangisini karar vereceğim? <laughs> Birisini karar ver. Ga Garsa öldü mü o yoksa? Hayır. Hayır. Garcelo? Ben iyiyim dostlar. Duman olmuşum. Ama sabaha kadar vaktim var. Olsun. Hadi devam edelim. Devam mı? Emin misin Garcelo? İyi, emin emin. Hadi tamam, başlayalım. Duman oldum, hoş geldim. Ama öleceğim bir gün. Ama sigarayı içmeyi bırakacağım mı Garcelo, onu bana söyle. Evet, bırakacağım sigarayı. Hadi smoothie tercih ettim. Evet, smoothie. Hadi birlikte oynayalım, gülelim, eğlenelim. Evet, ben boyfriend, o da Garcelo, Garcelo. Ben de Garcelo, sigarayı artık sevmiyorum, artık benim ismim. Hadi bakalım, senin ismin sigara içmeyen Garcelo. Hmm, dostluğumuz peki ya iyi mi? Hadi senle dost oldum gitti. O zaman birlikteyiz. Çok güzel ya bu. Hadi bakalım, Garcelo sigarayı içmeyi bıraktı.
Aha sabah oluyor. Garcelo artık veda. G- Garcelo çok güzel birisiydi. Evet ya. İnşallah cennete gitmiştir. He? Sigara mı içiyorsun sen? Çak çak tokadı ha. Aa!